Merhaba arkadaşlar, YGYO ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şeyi göremiyorum ama. Ekran kaydını göremiyorum şu anda. Ekran kaydediyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi oynayalım bakalım. Shrek bir şey yapıyor ama. Arkadaşlar kaçalım, eşek geldi. O ne? Oha, o sopayı nereden bulmuş? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa yazsın. Şu ekran kaydını. Arkadaşlar şuradan da gidebiliriz isterseniz. Bir tane yol var. Şurayı biliyorum ben. Burada da bir tane maymun var. Maymun sen ne yapıyorsun oğlum burada? Gidelim isterseniz. Arkadaşlar çok çok dibime geldi Shrek. Bir şeyler oluyor ama. Arkadaşlar peşimden geliyor. Tamam arkadaşlar, ben en iyisi başka yerlere gideyim yani. He, zaten arkadaşlar bakın var da şeyler, oklar. Shrek zorluyor beni. Ben zaten bir de bitirdim. Yani gördüğünüz gibi. İnşallah çıkarız. Exit'e doğru koşuyoruz arkadaşlar.
Hadi neredeki exit hani? Evet, çıktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Anahtarımızı aldık, devam ediyoruz. Bu video uzun uzun da olabilir. Sonuçta ben bunu işte siz yani bunu çektikten bir gün sonra izleyeceksiniz zaten. Arkadaşlar video çok yükleyemiyorum yani. Çünkü uzun yani, bayağı uzun sürüyor. Öyle 2 dakikalık değil ki. Bayağı uzun yükleniyor o şeyin sesi, ses falan. Tamam, açılmadığına göre burası değil. Başka evlere de gideceğiz arkadaşlar. Evet, geçtik 3. seviyeye. Bu oyun kolay aslında arkadaşlar. Okları iyi görmeniz lazım. Okları kaybettik ama arkadaşlar bilmiyorum. Bir yere doğru gidiyoruz. Herhalde doğru yön.
Evet, sonraki seviyeye atladık. Hayır, burada palyaço vardı. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım. Güzel ve eğlenceli bir video çekmeye çalıştım. Yok, burada bırakmayalım. Biraz daha oynayalım isterseniz. Bayağı ben hızlı hızlı gidiyorum. Hayır, palyaçonun sesi geliyor. Arkadaşlar çabuk olmalıyız. Hızlı hızlı gidiyorum. Hızlı hızlı gidiyorum. Hadi. Heh, çıktık arkadaşlar. Ve sonraki reyen. Heh, şu kapı. Evet arkadaşlar, burada bırakalım. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere.